Öğrenciler pansiyona gelir gelmez yüzlerini okutuyor, sistem anında dijital yoklamayı alıyor. Böylece sınıf girişleri hızlı, güvenli ve hatasız kaydediliyor. Veli avuç okutma ile öğrencinin kaydını onaylıyor. Sistem yalnızca izinli öğrencileri belirlenen adreslere gönderiyor. İzin çıktığında yemekhane ve bina ekranlarındaki öğrenci sayıları otomatik olarak güncelleniyor.
Yapay zeka ile desteklenmiş iş süreçleri takip otomasyon sistemi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda yatılılık, bursluluk, sosyal yardımlar ve okul pansiyonları yönetmeliğine göre devam eden bir iş sürecimiz var bizim. Yaklaşık 63 madde, 3 de geçici maddeden oluşuyor. 24 saat hizmet veren yatılı bölge ortaokulları kendi iş süreçlerini yönetirken listeleme, kaydetme, raporlama ve sorgulama işlemleri için e-okul sistemleri yeterli gelmemektedir. Yaklaşık olarak 7 yıldır bu okulda pansiyondan sorumlu müdür yardımcısı olaraktan çalışıyorum. Genel anlamda kamuda dijital dönüşümle Sayın Hocam Fatih Çağatay Baz'la birlikte tanıştık. Burada hem akademi hem bilişim hem kamuda dijital dönüşüm hem de bunu aynı zamanda uygulamaya dökerekten var olduğumuz yere birazcık daha katkı sağlamak adına bu tür programların olması, bu dijital dönüşümlerin elzem olduğunu kendisiyle derslerde birlikte uzun uzun işledik. Daha sonrasında yapacağımız çalışmaların hepsinin tozlu raflarda kalmaması adına üretime yönelik, kamuda dönüşüme yönelik, kamuda israfa yönelik olaraktan çalışmamız gerektiğini kendisi bize uzun uzun söyledi. Biz de daha sonrasında hani yaptığımız çalışmaların içerisinde var olan sistemde işlemlerimizi yürütürken çok fazla kağıt kullandığımızı, bu kağıtların farklı yerlerde olduğunu, daha sonrasında bunları bilgisayara aktardığımızı, aktarırken de belli bir programdan geçirmeden daha sonrasında sonuçlarını işlevsel olaraktan kullanamayacağımızı gördük. Ve hani yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte ortaya bizim açımızdan hani her gün 7 saat 8 saatimizi alan gündelik rutin işlerimizi otomatik olaraktan kendi kendine işleyen bir sistem oluşturduk. Aslında bu sistemi oluştururken de tek amacımız hani bir baktık okulumuzun resmi işlemleri olsun, farklı noktaları olsun, güvenlik olsun, kamuda israf olsun, bunların hepsini bir yana bırakıp diğer taraftan uzun süre zamanımızı alıp burada arkanızda olan öğrencilerimize daha çok dokunamamanın sıkıntısını üstümüzde yaşıyorduk. Daha çok onlarla uğraşmak için, onların mutlu olması için, onların güvenliği için, onların sağlık takipleri için böyle bir sistem, bir elzem bir şey olaraktan ortaya çıktı. Ve biz de bu sistemi kendi içimizde kurduk.
Okulumuz adına hepinize hoş geldiniz der.
Öğrencilerimizin eğitimine büyük katkı sağlayacak olan yeni bilişim sistemimizin açılışını gerçekleştirmekten büyük bir gurur duyarız. Bu sistem sayesinde öğrencilerimizin teknolojik becerileri gelişecek, öğretmenlerimizin ders süreçleri daha verimli hale gelecek ve pansiyonlu okullar için ihtiyaç duyulan kurumsal takip mekanizmaları daha sağlıklı işleyecektir. Türkiye Yüzyılı Eğitim Vizyonu doğrultusunda okulumuzun geliştirdiği bu sistem, öğrencilerimizin teknolojiyle daha güvenli, daha planlı ve daha verimli bir şekilde buluşmasını sağlamak amacıyla geliştirilmiştir. Yatılı bir okul olmanın getirdiği özel ihtiyaçlar düşünülerek tasarlanan bu sistem, öğrenci takip süreçlerinden ders destek modüllerine, güvenlik birimlerinin işleyişinden pansiyon, yaşam alanlarının dijital düzenine kadar pek çok yeniliği içermektedir. Destekleri için İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım. Okulumuz adına tekrar hoş geldiniz der, saygılar sunarım.
Geçen sene bu zamanlarda muhtemelen Sayın Kaymakamımız bugün aramızda yok ancak Sayın Kaymakamımız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve diğer ekiple birlikte biz yine bir proje sunumunu, açılışını burada gerçekleştirmiştik. TÜBİTAK 4004 projesi yapmıştık. Öğrenciler için yapay zeka öğretimi, yapaydan yaşama isimli bir projeydi bu. Biz yapay zekayı şu anda artık özümsediğimizi düşünüyorum. Daha öncesinde bu işler bizim bilişim alanı özellikle konuşarak, tartışarak başlar. Özümsendikten sonra da pratiğe, uygulamaya dökülür. Sonrasında da ürünler elde etmemiz gerekir. Yani bizim üretici bir toplum olmamız gerekiyor bu konuda. Biz de bunu önceki yıllarda, önceki dönemlerde Sayın Kaymakamımız ve ilçe milli eğitimimizle birlikte Bilsem'in koordinesinde bir proje gerçekleştirmiştik. Tabii o proje orada kalsın istemedik. Bu projeyi biraz daha hayata geçirelim istedik. Sayın Ayhan Yıldırım hem yüksek lisanstan, şu anda da benim doktoradan öğrencim, danışmanlığını yürütüyorum, yapıyorum. Biz de yaptığımız bu işlerin, akademi biliyorsunuz genelde tozlu raflarda kalır o doktora tezleri, yüksek lisans tezleri maalesef. Biraz pratiğe dökmemiz gerekir bu işleri. Benim alanım da yönetim bilişim sistemleri olduğu için bu katma değeri de Kozan'dan başlatalım istedik. Şimdi bir diğer konu da aslında bizim yazılım işleri göze çok görünmez. Ancak o işte bir serial numarası gönderirler 16 haneli veya işte 12 haneli neyse. Ama bizim burada Ticaret Odası Başkanımız da var. Tonlarca belki narenciyeyi satma kaygısından ziyade o seri numarayı karşı tarafa WhatsApp'tan göndermek veya bu işi lisanslı hale getirmek herhalde kat ve kat daha fazla gelir elde edilmesine sebep olur. Yine belediye başkanımız da buradalar, muhtemelen bize de hep aynı şeyler geliyor. Sürekli personellerimizden beyaz yakalı veya işte kendi tabirimize de masa başı iş isteniyor. Aslında bizim alanımızda bu iş için çok elverişli. Herkes masa başında çalışıyor. Herkes masa başı iş yapıyor. Beyaz yakalı çalışıyor. Bilişim alanında. O yüzden biraz daha bölgede neler yapılabilir, istihdam alanında neler yapılabilir konusunda belki bizim pencereden baktığımızda bu bilişim alanı hızlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bu treni de kaçırmamamız gerekiyor.
Aslında burada Sözün sahipleri aslında icraatın da sahipleri, onlar gerekeni konuştular. Buradaki konuşma sadece selamlama. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ama hakikaten proje vizyon bir proje. Projeye emeği geçen tüm arkadaşlara şehrim adına teşekkür ediyorum. Teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinizin eline sağlık. Umut ediyorum ki bu proje diğer okullara, diğer kurumlara, belki de belediyemize de katkı sağlar. Benzer bir projeyi de daha dün projenin bir parçasını Çukurova Üniversitesi'nde yaptık. Çukurova Üniversitesi de bilgisayar programlaması konusunda, programcılığı konusunda bir akreditasyon sürecinin içerisindeydi. Ufak tefek ihtiyaçlar vardı. Onların da biz bir bölümünün ihtiyacını karşılamış olduk. Bu işin, yani yazılım tarafının, çağımızın mesleği olan yazılım tarafının belki de çocuklara aşılanması ve anlatılması noktasında da bir merhale olacak bu. Bir hafta içerisinde 3 tane projede gördük ki yazılım meselesi artık bizim kendi güncelimiz olmuş. Çukurova Üniversitesi'nde yapmışız. Bir tanesini Kozan Ticaret Odası yapıyor. Biz yapıyorduk. Hatta bununla beraber 4 tane olmuş. Bence keyifli bir iş, yapanların eline ve emeğine sağlık. Tebrik ediyor. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.